3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bugün makyaj yapacağız. Benim rujlarım. Rujlarımı kullanacağım. O zamandır dudağımda uçuk çıktığı için yani fazla sürmüştüm. O yüzden sürememiştim bir ay. O yüzden de bir tane daha var. Ondan sonra bir daha, bu çok az kaldı. Oh, çok güzel bu. Bir de bu. 1, 2, 3, 4, 5, bu da 6. Ay, dur. Evet, şimdi bu rujları hepsini dudağıma süreceğim. Evet, yanlış duymadınız. Hepsini dudağıma süreceğim. Başka nereye sürülür ki zaten? <laughs> Yeri orası yani. Bu niye durmadı ya? Şimdi ilk önce yok, bununla değil. Bununla başlıyorum. Yani o kadar çok kurumuş ki artık dudağım. Artık sürmem gerektiğini söylüyor dudaklarım. Evet, birinci katmanla başladık. 2. Bu rujlarım da hep pembe. Şuralarımın sıkmasını hiç sevmiyorum ben ya. Çok kötü oraları, nefret ediyorum oralardan. Hı, şimdi oldu. 2. Bu arada ay Ha, bu arada demiştim, evet sabahları da kedileri besledik. Tam 4-5 tane falan kedi vardı, böyle 6-5 tane falan. O bizim mahallenin kedileri galiba. Evet, böyle annem şey yaptı, böyle pis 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 yaptı beraber. Ondan sonra hemen bak annem balkona çıktı. Ama ne balkonu ya? Pencere çıktığı an geliyorlar yani, o kadar şeyler yani. Sesimizi duyuyorlar. Ondan sonra sabah biz babamla birlikte böyle pişmemiş tavukları falan verdik, böyle kemik falan. Ama benim favori bir tane kedim var. Böyle gıpgri. Böyle gri bir tane kedi vardı. Böyle yeşil gözlü falan. O çok tatlıydı. Ama o kaçmış galiba. Onu göremedim. Hep sarı vardı. Böyle siyah beyaz falan. Bir tek onları görebildim. Ama depremin olduğu ilk gün o kediyi görmüştüm. Ben aşık olmuştum. Ama artık depremler bitti. Oho, çoktan. Yani o kadar çok geçti ki yani bir insan depremle ilgili bir video atsa kimse hatırlamaz yani o günü, o kadar geçti yani. Neyse. Yani böyle mi kalsa acaba ya? Daha süreyim mi? Bence kalmasın. Biraz daha süreceğim. 3. Ama ne be 3. Rujlarım az kaldı. Az kaldı bunlar. Yok yok. Ne 5 ya? 4. rujum benim. Evet, 4. 4. 4 <laughs> dedim. <laughs> 4 diyecektim, 4 dedim. 4. 4 yaşındayım ben. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Neyse daha sonra devam edelim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ay.